Sadece Allah'tan istemek bu kadar zor mu? Öyle el açıp doğrudan Allah'a dua etmez bizim insanımız. Allah'la arasının uzak olduğunu sanır. Aracıya ihtiyaç duyar bizim insanımız. Yıldız kayar, dilek tutar. Ağaca, türbeye çaput bağlar, kısmetini öyle arar. Yatıra mum diker, çocuk umar. Havuza para atar, işini gücünü rızkını orada arar. İmtihanı kazanayım der, ağzına okunmuş şeker atar. Korusun diye boynuna muska takar. Bir de üstüne kendine bile faydası olmayan ölülerden medet umar. Şifa olsun der, kurşun döktürür. Bereket getirsin der, dükkanına karınca duası asar. Kem gözlerden sakınmak için nazar boncuğu takar. Kutbunun eteğini öper, gavsının önünde diz çöker, kilometrelerce uzaktaki şeyhinden himmet diler. Hocasını aracı yapar, hurafeden hurafeye koşar, 40 takla atar da, sadece Allah'a sığınıp yakaramaz bir türlü.
Kullarım sana beni sorarlarsa, şüphesiz ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını bana dua ettiği zaman kabul ederim. O halde onlar da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar.
Bundan sonraki ayeti kerimesinde Rabbimiz o hususu çok açık ve net bir biçimde şöylece ortaya koyar. Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin, katışıksız din Allah'ın dinidir. Saf din Allah'ın dinidir. Allah'ın dininin dışında başka dinler de vardır. Komünizm gibi, kapitalizm gibi, faşizm gibi, demokrasi gibi, laisizm gibi Allah'ın hayat programının dışında başka hayat programları da vardır. Allah'ın hak dininin dışında beşeri dinler, beşeri sistemler, batıl dinler de vardır. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Allah berisinde veliler bulanlar, Allah dışında veliler bulup onların velayetini kabul edenler, Allah dışında veliler bulup onların koruması altına girenler, onlara dua edenler, onlara sığınanlar, onlara kulluk edenler, onların yasalarını uygulamadan yana tavır alanlar var ya, onlar sorgulandıkları zaman, yargılandıkları zaman, yahu Allah dışında bir kısım putlara ibadet ediyorsunuz. Allah dışında bir kısım insanları veli kabul etmişsiniz. Nedir? Onlar gerçekten Tanrı olmaya layık mı? Onlar gerçekten dua edilmeye layık mı? Onlar gerçekten yasaları uygulanmaya layık mı diye sorgulandıkları zaman, bakın onlar şöyle derlermiş. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bu putlara tapınıyoruz ama bunları Tanrı bilerek tapınmıyoruz. Biz bunların Allah olmadığını biliyoruz. Ama Bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye biz bunlara kulluk ediyoruz. Şu putları biz Allah olarak kabul etmiyoruz. Biz Allah'a inanıyoruz, Allah'ı biliyoruz ama bu putlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye biz onlara kulluk ediyoruz.
Rabıta şirki. Rabıtayla ne kastedildiğini kendi kaynaklarından öğrenelim. Rabıta bir müridin, mürşidi kamilinin ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünün önüne getirerek hayal etmesi ve kalbiyle ondan yardım istemesinden ibarettir. Rabıtanın en üstün derecesi iki gözün arasında olan hayal hazinesiyle mürşidin ruhaniyetinin yüzüne hatta iki gözünün arasına bakmaktır. Zira orası feyiz kaynağıdır. Ondan sonra mürşide karşı kendini alçaltarak son derece tevazuyla yalvarmak ve onu Mevla ile kendi arana vesile kılmak üzere mürşidin ruhaniyetinin hayal hazinesine girip oradan kalbine ve derinliklerine yavaş yavaş indiğini düşünüp senin de peşinden yavaş yavaş oraya aktığını ve indiğini hayal ederek şeyhini kendi nefsinden geçinceye kadar hayal gözünden kaybetmemektir. Kendi açıklamalarından da anlaşıldığı üzere rabıta, müridin mürşidini yani Allah'ın velisi olarak kabul ettiği kişinin simasını her zaman zihninde hayalinde canlandırması, onu anması, zikretmesi, ihtiyaç anında ondan medet umması, duasında yani ibadetinde Allah'la arasında aracı kılmasıdır. Bu apaçık bir şirktir. Bu uygulama aynen Mekke müşriklerinin yaptığı uygulamaya benzer. Nitekim müşrikler, bu heykeller nebilerin ve salih kimselerin sembolleridir. Bunlar Allah'la bizim aramızda bir vasıtadırlar, bu vasıtalarla biz Allah'a yaklaşıyoruz diyorlardı.
İyi bil ki halis din yalnız Allah'ındır. Ondan başka dost edinen kimseler, biz onlara sadece bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye tapıyoruz derler.
Görüldüğü üzere müşrikler iyi niyetleriyle Allah'a daha çok yaklaşmak için aracılar kılıyorlardı. Ama bu iyi niyet onları şirkten kurtaramamıştır.
Yani onların sevgilerini kazanalım ki onlar da bizi Allah'a sevdirsinler. Onların beğenisini elde edelim ki onlar da bizi Allah'a beğendirsinler. Biz onlara dua edelim ki onlar bizim dualarımızı Allah'a sunsunlar. Biz onlara kulluk edelim ki onlar da bizim kulluğumuzu Allah'a sunsunlar diye biz bu putları Allah'la aramızda aracı kabul ediyoruz. Biz bunların Allah olmadığını, Tanrı olmadığını biliyoruz. Bakın, tarih içinde insanlarda şu inanç hep ola gelmiş.
Mutlak yaratıcı olarak herkes Allah'ı kabul etmiş. Rızık verici olarak herkes Allah'a inanmış ama insanlarda şöyle bir inanç ola gelmiş. Allah çok yücedir, Allah çok âlidir. Çok yüce olan Allah'la direkt irtibat imkanımız yoktur. Onunla direkt diyalog imkanımız yoktur. Dolayısıyla Allah'la aramıza bir kısım aracılar koymak zorundayız. Bir kısım trafolar icat etmek zorundayız ki onlar bizim dualarımızı Allah'a ulaştırsınlar. Onlar bizim kulluklarımızı Allah'a sunsunlar. Biz onlara dua ederken aslında Allah'a dua ediyoruz. Biz onları dinlerken aslında Allah'ı dinliyoruz. Biz onların yasalarını uygularken aslında Allah'ın yasalarını uygulamadan yanayız diye çok yüce olan Allah'la direkt irtibatımız yoktur diye insanlar Allah'la kendi aralarında bir kısım putlar ihdas etmişler. Allah'a yapmaları gereken görevlerin büyük bir bölümünü onlara yapmaya çalışmışlar. Böylece Allah'a yaklaşma usulünü kendi kafalarından belirlemeye kalkışmışlar. Halbuki şu cümleyi ağır ağır bir söyleyeyim. Allah'a yaklaşma yöntemini sadece Allah belirler.